Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından yapılan tesciller ulusal bazda geçerlidir. Yani markalarınızın ve endüstriyel tasarımlarınızın tescil edilmesi halinde koruma kapsamından yalnızca Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yararlanırsınız. Uluslararası boyutta bir işletmeye sahip olmanız halinde markalarınızı ve endüstriyel tasarımlarınızı ayrı ayrı ülkelerin tescil sistemlerinde tescil ettirmeniz gerekmektedir. Bu konuda ülkemizin de taraf olduğu uluslararası anlaşmalar ve kurumlar arası yapılan işbirlikleri nezdiyle çeşitli imkanlar sağlanmaktadır. Gerek ulusal vekilleriniz, gerekse uluslararası boyutta vekillerinizle işbirliği içerisinde ya da tarafınızdan bulunacak uluslararası vekiller vasıtasıyla tescil süreçlerini yürütebilirsiniz. Bu konuda ofisimiz işbirliği içerisinde olduğu uluslararası kurumlar vasıtasıyla yurt dışı tescillerinizi de aynı yurt içi tescilleriniz gibi başarıyla yürütmektedir.